İkinci belge türümüz, önemli belge türlerimizden bir tanesi e-arşiv faturadır. Bilindiği üzere e-fatura düzenlenmediği durumda e-arşiv fatura düzenlenmesi gerekmektedir. Gittikçe yaygınlaşan bir belge türüdür. Kağıt faturanın yerini almaktadır. Şu an itibariyle 2024 yılı için vergiler dahil 5000 TL'yi aşan faturalar ile vergi mükelleflerine düzenlenip 6900 TL'yi aşan faturaların kağıt fatura olarak düzenlenmemesi, e-arşiv fatura olarak düzenlenmesi gerekmektedir. Geçtiğimiz günlerde çıkarılan bir tebliğ ile bu konuda çok radikal bir değişiklik yapılmıştır 2025 yılına ilişkin olarak. Daha doğrusu 2025 yılı içinde 3000 TL'yi aşan bütün faturaların e-arşiv fatura olarak düzenlenmesi zorunludur. 1.1.2026 tarihinden itibaren ise tutar olmaksızın, tutar sınırlaması olmaksızın yani 1 TL dahi olsa bütün faturaların e-arşiv fatura olarak düzenlenmesi gerekmektedir. Bu 2025 yılına ilişkin olarak geçtiğimiz günlerde alınan radikal bir değişiklik olarak karşımıza çıkmıştır.